Yalnız aşkla, yalnız aşkla dön gel, yak gel, bildiğin ne varsa sat gel.
You love me, I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm
I take you to the candy shop.
Помни этот движ, помни этот движ. Детка, ты со мной летишь.
Delilik öyle kolay olsaydı ben yıllarımı vermezdim.
Derdime derman olmayan bir kadına gönlümü vermişim anlı.
Sen beni boş ver, ben ağlarım susarım ama sorsam sol yanımda yine bana büyük acısı kalır.
Gelirdim yanına çok büyük bir sevinçle, demedim mi her zaman?
Hangi alkol unutturur kaybolup da gittiğini? Unuttun mu beni uçuruma ettiğini?
Bugünün yarını var, ışıklar altında elim.
Tas kafalar sem çocukları, tezgah sağlam yolundalar. Amcalar bizi kovalayacaklar, ırktan takıl bu civardalar. Bir anda
にゃ、1、2、3、にゃ、ありがとう。にゃ、1、2、3、にゃ、ありがとう。
Ben gelirim, yorulma.
Gel, beni unutamadın. Sen
Kurban olduğum. Gelsene.
Aziz Hüseyin değil mi o?
Bakma.
Ama Hüseyin o.
Bakma.
Hüseyin diyorum sana.
Şimdi bakışlarını kaçırmazsan yarın öbür gün aklını kaçıracaksın.
Şimdi bana söyler misin kim olsa?
I lost my car.
Aşkım şu kıza baksana. Neye bakıyorsun?
Ya sen demedin mi?
Neye bakıyorsun?
Sen demedin mi ya?
Bakmayacaksın. Hayvan herifsin lan.
Kim bu yeni gelen çocuk? Şu tavırlara bak.
Onunla uğraşma.
Göz mü kırptı o sana? Buraya bak yeni çocuk. Sen göz mü kırptın kıza? İşine bak. Ben şimdi işi göstereceğim sana. Yaklaş. Söyle. Şimdi sen işine bak. Bir daha da bu tarafa bakmayı bile deneme. Yaklaş bana, bir şey diyeceğim. Söyle. Bir daha kardeşimin yanında bana vurursan seni tüm okula rezil ederim. Sen abisi mi?
Saplanmış bir hançer oldun tam kalbimin sonunda. Yokluğunla doldum iyice, ben gelirim yorulma.
Köpeği bile aşağılamam. Allah yaratmış. Ama insanların köpekleşmesi beni çıldırtıyor.
Şey bitti. Hoşça kal.
Şşş. Hoşça kal değil. Hoşça kal.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece şeker günler solar.
Yeah, gotta be better than a king stone. It's my better than your skin start beat.
Bakar mısınız?
Tabii buyurun.
Ya bu adrese nasıl gidebilirim?
Çok yanlış gelmişsin sen ya. Dümdüz git sağa dön, kime sorsan gösterir.
Teşekkürler.
Bakar mısın diye. Yeni misin buralarda?
Evet yeniyim.
Oğlum kıza niye yanlış adres veriyorsun lan? Sus, ekmeğimize bakacağız lan.
Anne arkamdan takip ediyorlar anne.
Yeter lan kadına tecavüz, ben size yapacağımı bilirim. Helal olsun lan size, erkek misiniz lan siz iki erkeğe bir kız?
Sen kimsin oğlum?
19'du yaşım.
Yolundaymış gibi hala.
Kalbi uzaklarda bir kadın var.
Sen gül diye herkesi ağlatabilirim ama sen ağlarsan bütün savaşı kaybederim.
Avuçların içine dünya dökerim. Atlasım ol gel dünya güzeli.
Gece çöker günler solar gözlerim.
Помни это движ, детка, ты со мной летишь.
Ne demiş Ahmet Kaya? Bir yer gider, bin yer gelir. Takma kafana, salla gitsin.
Bir yer gider, bin yer gelir düşman.
Saplanmış bir hançer oldun tam kalbimin sonunda. Yokluğunla doldum iyice, ben gelirim yorulma.
Gel beni unutamadın.
Bizi silahla öldüremezsin. İstersen bir de gülmeyi dene he.
Vakit az biri sürsün sürsün. Bagajda son ses Müslüm. Baba hayaller dağlara sürgün.
Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın. İnan senden geçemiyorum.
Ya al ya da bu canı benle bırak. Kalemin laneti, notalarımın saadeti. Kalbimi geri verme, hislerimi sağ getir. Aşkına.
Farklı çocukluklar geçirdik. Senin annen paranı kaybetme dedi, benim annemse umudunu.
Yaptıkların hiç yakışmıyor.
Hapis olmuş karakolda.
Vay, naber, halin keyfini mi? Bütün gece Halis gördün değil mi? Yazık.
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa...
Delilik öyle kolay olsaydı ben yıllarımı vermezdim.
Derdime derman olmayan bir kadına gönlümü vermişim ama
sen de.
Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7.000 lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi Konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Saplanmış bir hançer oldun tam kalbimin solunda. Yokluğunla doldum iyice, ben gelirim yorulma.
Gel benim unutamadım.
Do it for me, do it
Sonra kapansa da olur şarkım, duvarlarda sözlerim bak gazap bizim sokaktır. Benim yok hakkım anlatmaktan vazgeçme. Bir misyon yüklenmişim, kuruyacak bu bataklık.
Söyle yağmur çamur.
Rızkı veren Allah'tır. Kula minnet eyleme.
Sensiz büyüttüm gülleri, derledim topladım düşleri. Unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Cesaretin var mı?
Saçlarında yıldız taşıyan kadınlar, sakallarında özgürlüğü olan adamlardan hoşlanırmış.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün